Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu 2023 sezonu CV Enerji Yağlı Güreş Ligi ödül töreni yarın saat 15'te canlı yayınla Kanal 15 ekranlarında olacak. Programı sakın kaçırmayın. Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu bünyesinde ilk kez düzenlenen CV Enerji Yağlı Güreş Ligi sona erdi. Ligin ilk ayağı olan Manavgat Belediyesi Yağlı Pehlivan güreşleriyle başlayan organizasyon büyük bir heyecanla geçti. 63. Geleneksel Kurtdereli Mehmet Pehlivan Yağlı Güreşlerinin ardından lig tamamlandı. CV Enerji Yağlı Güreş Ligi'nin tamamlanmasının ardından gözler ödül törenine çevrildi. Ligde başarı elde eden pehlivanlar Geleneksel Güreş Federasyonu tarafından düzenlenecek törende ödüllerini alacak. İstanbul, ödül almaya hak kazanan güreşçileri ağırlamak için hazırlıklarını tamamladı, geri sayım başladı. Heyecan verici tören, güreş dünyasının önemli isimlerinin bir araya gelmesine vesile olacak. 6 Aralık Çarşamba günü İstanbul'da yapılacak olan Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu 2023 sezonu CV Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi ödül töreni canlı yayınla Kanal 15 televizyonunda izleyiciyle buluşacak. Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanı İbrahim Türkiş, tüm güreş severleri ödül törenini izlemeye davet etti. Yarın saat 15'te Kanal 15 ekranlarında Yağlı Güreş Ligi 2023 yılı ödül törenini sakın kaçırmayın.